Merhabalar. Şimdi aşure yapacağım bugün sizlere. Şöyle bir kase buğdayımız var. Aşurelik buğdayımız yıkanmış. Düdüklümüzü alıyoruz bunu. 8 bardak da suyumuz var. Şimdi bunu aygaz'a alıyorum. Kaynadıktan sonra 20 dakika pişireceğim düdüğünü kapatıp. Yarım saatte dinlendireceğim. Sonrasında malzemelerimizi katacağız. Malzemelerimiz şöyle: nohudumuz var, fasulyemiz var. Bunlar akşamdan ıslatıldı. Haşladım sabah düdüklüde. Kayısımız var. Kayısımızı da bir taşım kaynatılacak. Üzüm de var. Üzüm de bir taşım kaynatılıyor. Pirincimizi birazcık haşlıyorum. Karanfilimiz var. Fındığımız var. Şekerimiz var. Şimdi tencereme boşaltıyorum. Bakın buğdayımız. Şimdi tenceremizi aygazımıza alıyoruz. Bakın aşurem pişmiş. Kaynıyor. Şimdi sırasıyla haşlanmış pirincim vardı. Bunu ekliyoruz. Nohudumuz var. 2 bardak. Bir bardak kuru fasulyemiz var. Şimdi buna biraz kettle'da kaynattığımız sudan ilave ediyoruz. Suyu az geldi. Kaynamaya bırakıyoruz. Biraz kaynasın. Şimdi 3 bardak şekerimiz var. Onu ekliyoruz. Kayısımızı, üzümümüzü de haşladık. Onları da ekliyoruz. Bunlar birbirine tadını alana kadar birazcık daha pişiriyoruz. Şu karanfilimiz. Karanfilimizi de bakın haşladım. Suyunu böyle alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. İyice birbirine karıştı malzemelerimiz. Birbiriyle özleşti yani. En son fındığımızı atıyorum. Şimdi kaselere alacağım aşuremizi. Bol böyle malzemeli oldu.
Aşuremizi yaptık. Herkese afiyet olsun.